Bismillah elhamdülillah ve salatu vesselamu ala rasulillah Pahalı ve kaliteli giyinmek haram değildir. İsraf etmek haramdır. Kıyafeti kibir sebebi yapmak haramdır. İsraf nedir? Asgari ücretin tamamını bir takım elbiseye vermektir işletmesi olan 100 tane işçi çalıştıracak kadar zengin olan birinin asgari ücret oranında bir elbise giyinmesi israf değildir. Kıyafetini güzel görünmek için giymek caizdir. Ama kıyafetle diğer insanlardan daha iyi olduğunu zannetmek, o insanları hor görmek olduğu için kibirdir, bu caiz değildir caiz olmayan kıyafetin pahalılığı değil, israf ve kibirdir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.